Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Ağustos ayında yükseleceğini düşündüğümüz, Ağustos olmasa da Eylül ayında yükseleceğini düşündüğümüz kripto paralardan bir derleme yaptık. Bu derlemenin amacı da yakın zamanda aslında Kasım'dan önce belirli kripto para birimlerinin yükseleceği ve belirli yerlere geleceğini düşündüğümüz bu durum. Kasım'da biliyorsunuz boğa bekliyoruz. Yani boğayı e, bekleyenler varsa Kasım'dan sonra Kasım'dan sonra bir yükseliş başlayabilir. Tam tarihini yirmi yedi Kasım olarak güncelliyorum. Yani yirmi yedi Kasım'da boğa başlangıcı olabilir. E, bu tabii ki de bir tahmin. E, tamamen bize ait bir tahmin. Kasım'la Haziran ayında da tepe noktasına geleceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi beş Haziran ayında. E, bunun için e, böyle bir tahminimiz var. Tabii ki de kimseye yatırım tavsiyesi değil bu anlatacaklarımız. Ama e, kriptoda da nasıl şirket yatırım yapıyorsanız kriptoda da yaptığınız yatırımlarda bilgi sahibi olmanız önemlidir. Biz de coinler hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Kendi çapımızda kendi e, bildiklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi önceliğimiz şu. E, arkadaşlar geleceğe yatırım yapmak istiyorsanız, gelecekte daha gelmemiş teknolojilerden birisine yatırım yapmak istiyorsanız bu Metaverse'tür. Metaverse henüz daha gelmedi. Web üç henüz daha ortaya çıkmadı. Metaverse'ün yazılımı devam ediyor. Meta şirketi yapıyor bu yazılımı. Yazılımı devam ediyor. Bu yazılımla birlikte aslında gelecekte bizim nerede olacağımız bizim için çok daha önemli. Peki ne, ne anlatmaya çalışıyorum? Şimdi elimizde tuttuğumuz telefonlar değil mi? Telefonlar şu anda teknolojinin zirvesinde. İleriki zamanlarda bundan yaklaşık iki yıl sonra, üç yıl sonra o telefonların yerini gözlükler alacak. V R gözlükler. Şimdi biz I C O sürecinden anlatmaya başladığımız yani küçük bir bebek daha projeler. Daha küçük bir bebek. Yani daha yürümeye başlamadı, yürüyecek, koşacak, iyi yerlere gelecek. Ama I C O'da tabii ki de projelerinde, coinlerinde yüzde doksan dokuzu çöp olduğunu unutmayın. yüzde birini yakalamaya çalıştığımızı unutmayın. Şimdi fifty Scape'den bahsettim daha önce. Yine bahsedeceğim. Bu aslında Ağustos ayında yükseleceğini düşündüğümüz kripto para birimlerinden bir tanesi I C O sürecinde. I C O süreci de çok uzun bir süreç sürmeyecek. Çünkü I C O'ya az kaldı arkadaşlar. fifty Scape'in asıl amacı şu. Meta için, gözlükleri için oyun üretmek. Hindistanlı bir ekip yapıyor bunu. Bu oyunları bu şekilde öğretiyor. Aynı zamanda ekipmanlarında satıcısı Hindistan'da.
Parayı I C O'dan toplamayı planlıyorlar. Çünkü tüm dünyadan para toplamayı umut ediyorlar fifty Scape ekibi. Geleceğe bir yatırım yapılacaksa gerçekten yazılım anlamında Hindistan'ın çok iyi bir yerde olduğunu söylemem gerekiyor. Burada ürettiği şeylerde öncelikle fiyatına gelelim. Mevcut fiyatı sıfır nokta sıfır üç. Bir sonraki fiyatı sıfır nokta sıfır dört, listeleme fiyatı sıfır nokta sıfır bir. Burada token almak isteyen arkadaşlar token satın ala geldi, gelerek aşağıdan tokeni alabilirler. I C O sürecinde dediğim gibi ileriye yatırım yapmak isteyenler için Metaverse alanında yükselecek kripto para birimlerinden bir tanesi olduğunu düşündüğümüz için fifty Scape'in durumu bize çok mantıklı geliyor. Hem de I C O sürecinde devam ediyor. Tabi bazı şeyler düşünenler var. Ee, şimdi I C O'nun iki, iki yönlü tarafı var. Birinci yönü yatırdığınız paranın çok iyi bir şekilde değerlenmesi ve bu I C O sürecinde bu parayı harcayamadığınız için, bu paraya dokunamadığınız için I C O'dan çıktığında elinizde toplu bir paranın oluşması. İkincisi şu, mesela siz şunu diyebilirsiniz ya ben fifty Scape'e yatırım yapacağım ama C I C alırım. Mantıklı mı yatırım? Mantıklı ama C I C, e, yani herhangi bir koşulda, herhangi bir koşulda satabileceğinizden dolayı elinde, elinizde tutca, tutabilmeniz zor olacaktır. Şimdi burada fifty Scape'den devam etti. Bu I C O sürecinde burada yatırıyorsunuz. I C O bittikten sonra coinleri dağıtıyorlar. Ondan sonra kendi geliştirmelerini yapıp devam ediyorlar. Listeliyorlar falan, devam ediyorlar. V R oyunlar, V R filmler, V R eğitim, V R cihazlar diyor. Bunlar faaliyette olduğu, şirketin faaliyette olduğu alanlar. Burada satın almak istiyorsanız burada ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Ödeme yöntemini buraya yatırıyorsunuz ve satın alıyorsunuz. Bizim yaptığımız yatırım ortalama yüz dolar kadar, bilginiz olsun. Çok da yani, e, böyle, e, biliyorsunuz yani ba-, biz zaten şunu düş-, şunu söylüyoruz. I C O projelerine on dolar, yüz dolar, bin dolar. Başka para yok. bin dolar çok iyi bir yere gelebilecek bir kripto para birimine yatırım yapabilirsiniz. yüz dolar gerçekten ileriye ben yüz dolarımı on bin dolar yapabilir mi olarak düşünüp yatırım yapabilirsiniz. Bu tabii ki de sizin tercihiniz. Hiçbir şekilde de yatırım tavsiyesi değildir. Hayal gücünün ötesinde bir dünya diyor burada. on beş milyon dolar listeleme anındaki pazar değerimiz olacak diyor. on beş milyon dolar. Gerçekçi bir proje. Fiyatı da gerçekçi, pazar değeri de gerçekçi. Tabi bu on beş milyon doları yatıran arkadaşlar geri on beş milyon doları çekerse değeri sıfıra düşüyor. Toplam jeton arzı beş nokta yirmi bir bin, yani beş nokta yirmi bir milyar arkadaşlar. beş milyar iki yüz on milyon.
Burada jeton dağıtımlarını falan gösteriyorlar. Burada e, şey yap buradaki oyuna eğer meta gözlükleri olan arkadaşlar varsa buradan ulaşabilirler. MetaQuest mağazasından buradaki oyunlarına ulaşabilirler. İkinci oyunu, üçüncü oyunu geliyor. Yani bu tabii ki de çok kolay üretilmiyor. Bunların yazılımı çok kolay bir şekilde yapılmıyor. Ama bunları buradan alabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Ee, buradan mesela bunu buna bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu oynayabiliyorsunuz. Ortalama reytingi yani beşe yakın iyi bir reytingi var. on dolarlık da bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Buradan oyun yapıp satmaya devam ediyorlar kendileri. Yani şu anda başlangıç aşamasında. Tabii ki de V R gözlükleri de başlangıç aşamasında. O yüzden buna o şekilde bakabilirsiniz. Şimdi e, jetonla ilgili bu tabii T R sitesi. Bu fifty Scape yabancı Hintli bir firmanın aslında. Burada baktığınız zaman böyle daha yeni oluşturdukları için burada görebiliyorsunuz. Bak ön satışa yüzde seksenini ayırmışlar arkadaşlar. yüzde seksen ön, ön satış, yüzde kırkını kilidini açacaklar token oluşturmada. Bunu bilin çünkü bu önemli. Niye? Mesela sen bin dolar attın. Adam diyor ki ben diyor yüzde kırkını açıyorum. bin dolarda kırk, e, dört yüz dolar yapar. yüzde kırkı. yüzde kırkını alıyor, açıyor. Yani bin dolar attıysan dört yüz dolarını açıyor. sekiz hafta kilitliyor. sekiz aylık vesting süreci var. Ondan sonra bilginiz olsun. Ee, burada tabii ki de token oluşturmada likiditeyi açacak yüzde on. yüzde kırk da token oluşturma etkinliğini açacak ve insanların parasını içeride kullanacak. Ne olarak? Reklam olarak. Bu şekilde yukarıya doğru gitmeyi planlıyor. Bu işte Gaming Expo, Hindistan'da yapılan bir expo fuarı. Burada görüyorsunuz. Burada eldivenlerini, gözlüklerini, oyunlarını tanıtıyorlar. Yatırım almaya çalışıyorlar. Bir startup ekibi, bunu unutmayın. İşte burada görüyorsunuz ne yaptıkları, ne ettikleri, nasıl çektikleri, nasıl çalıştıklarını burada görebiliyorsunuz fifty Scape'in. Tabii iyi bir yere gelecek mi? İyi, ne kadar iyi bir yere gelecek? Hindistan yazılım açısından iyi bir noktada. Bakalım fifty Scape nereye gelecek? Biz fifty Scape'in linkini aşağıda bırakacağız. Bakmak isteyenler bakabilir arkadaşlar. İkinci projeye geçiyoruz. Şimdi siteler hakkında çok fazla e, şey var. Çok fazla dedikodu dönüyor. Ama ben size söyleyeyim. Stellar şu anda Google'da ücretsiz olarak reklam yapılıyor. YouTube'da ücretsiz olarak reklam veriyor. Stellar zaten o jenerasyonun bir ürünü. Yani Pi Network, Stellar bu, bu o jenerasyonun ürünü. X R P, Stellar, bak bunların hepsi yükselecek olan kategoride. Kasım ayında sizi, sizi şaşırtacak bir kripto para birimi olarak görüyorum Stellar'ı. Ee, Ağustos ayında, yani şunu söyleyeyim, yani Ağustos ayında yükselecek kripto para birimleri Başlığımız Stellar'ın Kasım ayına kadar bir e, Kasım ayına kadar bekletebilirsiniz. Kasım ayından sonra yükselişe başladığı zaman da zaten boğa sezonunda tutmak isteyeceksiniz coin'i. Tabii ki bu da yatırım tavsiyesi değil ama Stellar gerçekten o tarafın coin'i. Yani Stellar tamamen Wall Street'in coin'i diyebiliriz. Ee, çok iyi bir kazanç sağlayacaktır. Boğa sezonunda çok iyi bir kazanç sağlayacaktır. Biz öyle düşünüyoruz. Biz öyle düşünüyoruz. Yatırımınız sizin sizinle ilgili. Şimdi Terra Classic'i biliyorsunuz ki bak bu boğa sezonu başka bir boğa sezonu gibi olmayacak. Bu boğa sezonu çok farklı olacak. Nasıl farklı olacak? Şimdi Bitcoin'in iki yüz altmış beş bin doları konuşuluyor. Bitcoin'in iki yüz altmış beş bin doları konuşuluyor. Çökmüş denilen coinlerden bak başkaları da olabilir bu. Çökmüş denilen coinlerden inanılmaz bir şekilde reklam pazarlaması çıkacağı söyleniyor. Terra Classic bu noktada hepsinden ayrışan bir kripto para birimi olduğu için şu andaki fiyatı üç sıfırlı dört sıfırlı fiyatına bakmayın arkadaşlar. Terra Kasım'dan sonra başlayacak ve herkesi herkesi yanıltacak. Ve o yanılttığı zaman da zaten e, iş çoktan geçmiş olacak. Biz şimdi Terra Classic'i anlatmaya devam edelim. beş yüz tane video çekmişim. Bir beş yüz tane daha çekerim Terra Classic hakkında. Ama zaman kalmadı. Yani bu Kasım'la Haziran arasında ip kopacak gidecek. Yani sen beni dinledin dinledin. Olmadı olmadı olmadı. iki yıl olmadı. İşte bir anda olup gidecek. Ondan sonra olacaklar ortaya çıkacak. Şimdi bunda B C T. B C T'de çok eleştirildik değil mi? Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Arkadaşlar B C T'de şunu sormak istiyorum. İşte değeri e, bir dolardan bir dolardan sıfır nokta sıfır sekize geldi. sıfır nokta sıfır beşe geldi. Diyen arkadaşlar B C T'yi ön satıştan ne kadar aldı? Ben size söyleyeyim yani çift sıfır beş ile çift sıfır iki arasında aldı. İşte sıfır iki arasında aldı değil mi? Ön satışta Ağustos ayında, bakın arkadaşlar bu Ağustos ayında yaklaşık otuz bin kırk bin kişiye dağıtım yapıyor. İnsanlar bunu satabildiği için bunun fiyatı düşüyor zaten. Ve dağıtım eksiksiz yaptığı takdirde zaten herkese ödemiş olacak parasını. Herkesin I C O parasını ödemiş olacak ki bunu hiçbir proje yapmaz. Bak ne dedim? Bak gel buraya. Gel buraya abi. Bak. Token oluşturma etkinliğinde ne kadarını açacak? yüzde kırkı değil mi? üç ay süre, üç ay sürüyor bak. üç ay sürdü. Bir ayda hepsini açıyor. Bir site hepsini açıyor. Ve şuna inanmayın arkadaşlar. I C O sürecinde I C O sürecinde bu kripto para beş tane borsada listelendi. LBank, M E X C, Bitget, Gate nokta i o listeli şu anda. I C O sürecinde sen satmak istersen diye coin'in fiyatı geriye getirildi. E sattıktan sonra e, coin'in fiyatını göreceksiniz. Yani Eylül'den sonra nereye doğru gidiyor göreceksiniz.
Zaten güvenilmez bir firma olsa burada size coin'i dağıtmaz ki. Bak başından bitirir. Bir site aşağı gidiyor. Aşağı gidecek abi. otuz Ağustos'ta otuz bin kişi, kırk bin kişi kilit açıyor. Yani senin coin'in var, bir dolar, bir dolar değeri var coin'in. Yani şu anda belki içerisinde iki buçuk milyar dolar var ama ellerinde belki. İçeriye sokmuyorlar. Ağustos'ta bu kadar açılınca bu kadar fazla insan, bu kadar fazla paraya ulaşırsa bir sitenin elinde fon kalmaz. Ne olacak? E, yatırımlar devam ediyor zaten. Bir sitenin mobil uygulaması çıkacak. Bak burada roadmap'te, roadmap'te aşağı ta-, aşağı tarafa baktığınız zaman burada şunu göreceksiniz. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde aslında listeleme, asıl listeleme, listing on major global cryptocurrency diyor. Gördünüz mü? Burada yani iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde Android app'ini çıkaracak. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde vuracak. Yani Ekim, Kasım, Aralık aylarında. Ekim, Kasım, Aralık aylarında. Major listelemeler. Bu zamana kadar roadmap ne gerektiriyorsa onu yaptı. Bu zamandan sonra da onu yapacak. Ve bir sonra yani bu proje Ağustos ayında kilit açtığı için Ağustos ayında düşecek. E, Eylül ayından sonra ne olacak? Eylül ayından sonra Ekim, Kasım, Aralık aylarında bu kripto para birimi yine listelemeyle yine acayip acayip yerlere gelecek. Acayip noktalara gelecek. O zaman gelince de onu da farklı bir şekilde konuşacağız. Ama hiç öyle fark ettiğiniz gibi, umursadığınız gibi, hiç öyle e, yargıladığınız gibi bir kripto para birimi değil. Ben tutturduğumuzu düşünüyorum I C O olarak. Bunu da ileride göreceğiz. E, fifty Scape'in linkini aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.